Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta lifting simulator. Evet arkadaşlar, bakayım şimdi Stats'tan şeyimize bakalım. Adam yok ya, adam kesecek adam yok. Çünkü özel server açtım. Biraz gelişelim diye arkadaşlar. Sonra adamları dövemiyorum arkadaşlar. Dövüyorum da oyun kasıyor ya, o yüzden şey yapıyorum. Ben de bunları geçmek için bir deneyeyim, bir geçmeye çalışayım. Arkadaşlar. Ben şeytanım değil mi? Transform. Evet, şeytanım. Sen bana vurmaya çalışıyorsun lan. Dur dur, ben sana kendi kılıcından yedireceğim. Al lan, al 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 lan. Oh mis. Dövdüm seni. Ben de bunun kılıcı var zaten elinde, gördünüz zaten. Şu adamın kaç vurduğunu çok merak ediyorsunuz. Hiçbiriniz gelmedi.
Arkadaşlar, adam 5 milyon vuruyor, küçükler.
Belki gelmiştir.
He.
Adam 500 milyon veriyor. Ay, şu Ares kılıcındaki adam 500 milyon vuruyor. Küçüklerde 5 milyon vuruyor arkadaşlar.
Evet.
Haberiniz olsun. Bu da kaç trilyon vuruyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi göreceksiniz.
Küçükler 130 milyon vuruyor arkadaşlar.
Hayır küçükler, hayır o kadar değil. Daha fazla trilyon bir şey vuruyorlar ama.
Evet, trilyon vurmuyor.
Trilyon trilyon.
Hayır.
Trilyon görürüz lan. Görürüz. Bu bana şey yapıp duruyor arkadaşlar ya. Sonar çarpacağım. Bak vurdum. Bakın. Dur. Vurdum. Bakın. 130 milyon vurdu lan.
Ne oldu?
<laughs> Ben bilmiyordum arkadaşlar. Neyse hemen S'ye gidelim. Aa lan, bu adam nasıl geldi? Unreal Troll diye birisi. Neyse. Gelir arkadaşlar. Yani autoclicker kapatalım da. Yani nasıl basıyorsunuz derseniz ben basmıyorum çünkü mouse'dan tık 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 diye ses çıkıyor, sizi rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadan ses gelebilir arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi wait açamıyorum diye biliyorum. Çok pahalı wait. 887 milyon. O zaman genetik açacağız. 1 milyon 437 milyonmuş, tamam. Hemen açalım autoclicker'ı. Tamam. Bas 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 bas. Neden ben basmıyorum? Arkadaşlar yani ben bu kadarken canıma bakın şu an. 2 dakika. Evet. Bir şeyin gücü 12 milyon. Damage'i 2000 2 3 milyon işte arkadaşlar. <laughs> 15 milyon şeyi var. Evet şimdi döveceğim ben bunları. Arkadaşlar şimdi bıraktım ben bunu. Buraya basıyorum. Ben bunu böyle bile döverim arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Gebermedi lan. Canım çok yok yok. Bu kaldırdığımdan öyle oluyor.
Arkadaşlar, Alperen Gizemler
Ve Ömer Mirza kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunun 130 milyon vurduğunu görmüştük arkadaşlar. Yani canı kaç, ay şeyi kaç, canı kaçtır evet. Çok düşünüyorum onu ya. Ben şey trilyon diye vuruyor hatırlıyorum. He şey trilyon vuruyor doğru. Şu kılıç atan trilyon vuruyor arkadaşlar. İnanmayacaksınız. Ama trilyon vuruyor. Şeyden görmüşsünüzdür. Oyun Safiye'den. Harika Panda. Harika Panda buraya gelemedi ki şeye gelmiştir. Geldi başkan işte. Onları izleyin.
oyun safıyla geldi başkandan görebilirsiniz.
Geldi başkan arkadaşlar. En son şeyi yendi yani şu Bloodline'a girelim. Şu şeyi yendi.
Bir dakikalık şeyi vardı.
Videosunu izlemek
Bir saatlik şeyi vardı.
çok çöpe gitti arkadaşlar.
Evet.
<gasps> Yanlışlıkla vurdum, adam beni elektrik etti. Arkadaşlar siz hangi stage'seniz o şeye ediyor işte size. Elektriksiniz elektrik ediyor. Alevlisiniz alevli ediyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, elektrikli olmak için 5 milyon istiyor.
Şey buzlanma 2 milyon.
O ilk baştaki.
Diğerki de 150 milyon. Şeyde 125 milyon. Diğerkini unuttum. Neydi lan? 125 milyon. 5. stage yok, 4. stage. 5. stage hangisiydi lan? Unuttum. Yani Ghost. Evet 4 trilyon 300 bin. Evet 300 bin. 4 trilyon 300 bin. O da sonra da zaten sümük geliyordu herhalde ya. Yok sümük gelmiyor.
7. stage'de sümük geliyor.
7. stage sümük. 8. kan gibi bir şey işte. Deniz tükürmüş bir şey.
9. altın.
Başka da yok zaten. Gelirse de gelir. Bu oyuna kaç aydır güncelleme gelmiyor. 3 ay oldu herhalde, bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar şeyin 500 milyon canı var. Bunda bir 10 milyon falan gibi bir canı var arkadaşlar. Niye diye sorarsanız onu. Ben ne bileyim, <laughs> kafadan attım şaka.
Arkadaşlar bir sürü canı var. 1 trilyon falan canı var.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.